Ey rüzgarları savurup yollayan kudret, şimdi
Bu haftaki konuğum klasik Türk musikisi üstadı sevgili Ender Doğan.
Sonra evleri yıksalar ne hoş olur cangırtısı.
Klasik Türk müziği dedik ama e, aslında ben e, bu memleketteki, yani bu toprağın seslerini ifade eden müzik türlerini çok ayırmıyorum birbirinden.
Bu kara taşa. Allah'a sığın adli Teala neler eyler.
İz Bırakan Ezgiler, cumartesi günü saat yirmi iki otuzda Diyanet T V'de.